Evet, tereyağlı işkembe çorbamız için de üç yüz gram kadar işkembe, ondan sonra bir adet yumurtamız, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir su bardağı kadar yoğurt, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki diş sarımsak kullanıyoruz. üç yüz gram kadar işkembe, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir su bardağı kadar yoğurt, ondan sonra bir çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki diş sarımsak kullanıyoruz. Tabii işkembeyi de istersen az veya fazla da kullanabiliriz sevgili izleyenlerimiz. Biraz daha tanelerin bol olması için biraz daha bol da tutabiliriz. üç yüz gram kadar işkembe, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir su bardağı kadar yoğurdumuz, ondan sonra bir çay e, kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, iki diş sarımsak kullanıyoruz. Önce tenceremize suyumuzu ilave ettik. Suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ondan sonra işkembeleri ufak ufak doğradık. Doğradıktan sonra içine ilave ediyoruz. Yaklaşık bir kırk dakika, bir kırk beş dakika bir kaynayacak. İyice bir pişecek. O kaynarken ayrı bir kabımızı içine tekrardan yumurta, yoğurt ve unumuzu iyice bir çırpalım. İyice bir çırptıktan sonra az bir suyla beraber açalım. Az bir suyla açtıktan sonra tekrardan içine ilave edeceğiz ve iyice bir kaynayacak. İyice bir kaynadıktan sonra hemen güzelce bir şekilde içine tuzumuzu da ilave edelim ve beş dakikada kaynatıp sunum yapacağımız tabaklarımızı içine döküyoruz. Ondan sonra tereyağımızı biraz da iyice bir ısıtacağız. Ondan sonra biraz da pul biberimizi içine ilave edeceğiz. Pul biberle beraber güzelce bir şekilde bir yaktıktan sonra üzerine ilave edecek, gezdireceğiz. Ayrı kenarda da tekrardan sirkeli suyumuzu, içine birkaç tane de sarımsağımızı az ve fazla da kullanabiliriz. Hemen ufak ufak doğrup içine ilave edeceğiz. Onunla beraber iyice bir karıştıracağız. İyice bir karıştıktan sonra onu da kenarına ilave ediyoruz ve bu şekilde çorbamız hazırlanmış olacak ve sizler de afiyet içeceğiniz çok lezzetli güzel bir çorba olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.